Tekrardan merhabalar, kanalıma hoşgeldiniz. Daha önceki iki videomda bu en basit hanım dilendi modelinin yapımını anlatmıştım. İkinci videoda da birleşim aşamasını göstermiştim. Şimdi geldik kenar kısmına. Battaniye falan örerseniz kenar bulmakta zorluk çekiyoruz. Yine çok basit, bu modele göre basit bir e, kenar göstereceğim. Tabii ki daha farklı şeyler örebilirsiniz. Bu şekilde de bırakabilirsiniz. Ama bir kenarda isterseniz en basitinden bir tane şimdi geliyor. Şimdi daha önce videomda ben ipimi kırmıştım ama yine bir sıra bir pembeyle gideceğim kenarını. Siz istediğiniz renklerde devam edebilirsiniz. İsterseniz motifinizin ortasını ördüğünüz renklerden kenarına devam edebilirsiniz. Ben bir sıra şimdi pembeyle size küçük bir püf noktası var, onu göstereceğim. Ve bir başka renkle ortasında kullandığım ebruli iplikle de kenarını hemen anlatacağım. Burada bilmemiz gereken birinci püf noktası, motifin kenarını nasıl örüyorsak, nasıl ördüysek bu pembeyle gittiğimiz kısımda aslında aynı. Sadece büyük bir boyutlusunu örüyoruz. İkinci püf nokta ise birazdan örerken de anlatacağım. Bakın şurada motifi örerken burada hafif bir girinti var. Dikkat ettiniz mi? Şöyle düz göstereyim. Bakın motif böyle geliyor. Böyle hafif bir girinti oluyor. Şu girintiyi düzleyeceğiz. Ben şurada bakın başladım. Şöyle de göstereyim. Bakın dümdüz gidiyor. Şurasında sadece bir püf noktası var. O kadar. İpi istediğiniz yerden takıyorsunuz ya da bir sıra önceden kopartmadıysanız kenar ipiyle devam edecekseniz kaldığımız yerden devam ediyoruz. Köşeyi yine örmüştüm. Aralarda yine birer tane zincir çekeceğim. Karşı tarafa atlayacağım ve üç tane üçlü trabzan çalışacağım. Bir tane zincir çekiyorum. Diğer boşluğa geçiyorum ve üç tane üçlü trabzan çalışıyorum. Şu orta noktasına gelene kadar boşluklarımı aynı şekilde dolduruyorum. Şimdi geldik. Yine bir zincir çektim. Bu orta noktaya. Bu orta noktayı e, bu hizada düzleyebilmek için normalde başını dolayıp üç kere de alıyorduk. Bu sefer iki kere başını doluyoruz. Bakın iki kere doladım başını. Şurada bakın bir orta nokta var. Bu ikisinin orta noktası. Buraya bir, iki batıyorum, üç ve dört kere de alıyorum.
Başını iki kere doluyorum. Aynı yere batıyorum ve dört kere de alıyorum. Başını iki kere doluyorum, aynı yere batıyorum ve dört kere de alıyorum. Bir zincir çekiyorum, diğerine geçiyorum ve bir üçlü trabzan grubu daha çalışıyorum. Bakın, ortası düz oldu. Ve burada da yine bir model olmuş oldu. Sadece bu orta noktasında tığımı iki kere doluyorum başını ve dört kere de alıyorum ve şu ara noktaya batıyorum. Başka herhangi bir püf noktası yok. Rahatlıkla örebileceğiniz bir kenar. Yine de ben şu köşe kenarı da göstereyim tekrar yine aynı şekilde. Sonra da diğer ipimize geçip kenarımızı örelim. Burayı istediğiniz kadar sayısını çoğaltabilirsiniz, sırasını. üç zincir çektim. Yine döndüm ve üç tane daha trabzan dolduruyorum. Ve aynı şekilde bu köşeyi de tamamlıyorum. Orta noktasına geldiğim zaman, bakın şu noktaya geldiğim zaman iki kere başını dolayıp dörtlü bir trabzan yapıyorum. üç tane tabi yapacağım. Ve yine aynı şekilde şu noktada da aynısını yapacağım. Daha sonraki sıralarınızda bunu yapmayacaksınız. Geldiniz buraya. Burayı hani örmüştük ya zaten. Şuraya geldik. Buraya yine üçlü trabzan grubu çalışacaksınız. Bir zincir çekip diğerine atlayacaksınız. Burayla sizin bu sıradan sonra işiniz bitmiş oluyor. Sadece bir sıra. O da bu köşelere, orta noktalara, birleşim noktalara geldiğinizde yapmanız yeterli. Şimdi geldik diğer ipimize. İçindeki ebruli ipten aldım. Yine şöyle başlangıç noktasından herhangi bir yerden batıyorum. Her zamanki gibi yine zincirle önce tutturuyorum. Ve yine aynı şekilde üç zincir çekiyorum. Buraya batıyorum ve bir tane üçlü trabzan çalışıyorum. Şimdi üç tane zincir çekiyorum. Bu iki, iki, ikinci yaptığımın içinden batıyorum ve buraya bir tane pıtırcık yapıyorum. Başını doluyorum, aynı yere batıyorum ve bir üçlü trabzan daha yapıyorum. Bakın şöyle görebiliyor musunuz? Pıtırcıklı bir kenar yapacağız. Şimdi en dış kenarda ortaya zincir çekmeden diğer kısma bağlıyorum ve iki tane üçlü trabzan yapıyorum.
Burada bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Ve bu ikincinin arasından batarak bir tane pıtırcık yapıyorum. Başını doluyorum, aynı yere batıyorum ve bir üçlü trabzan daha dolduruyorum. Başını doluyorum, zincir çekmiyorum. Bir sonrakine geçiyorum. İki tane üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekerek ikincisinin arasından geçiriyorum ve kapatıyorum. Aynı yere bir üçlü trabzan daha çalışıyorum. Bakın şöyle minik uçları pıtırcıklı bir kenarımız oldu. Şimdi şu köşeye kadar anlatayım. Köşeyi nasıl döneceğinizi de göstereyim. Bakın atladım, gördünüz mü burayı? Hiçbir şey yapmadan iki zincir, iki tane üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Batıyorum ve aynı yere bir üçlü trabzan daha çalışıyorum. Diğerine geçiyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Aynı şekilde köşeye kadar örelim. İkincisinin üstüne bir tane pıtırcık yaptım. Sonra aynı yere bir üçlü trabzan daha. İki tane trabzanımı yaptım. Üç zincirimi çektim. İkincisinin arasından geçirerek bir pıtırcık yaptım. Sonra bir üçlü trabzan daha. Köşe noktasına geldim. Yine başını dolayarak batıyorum ve aynısını yapıyorum. Yani önce bir tane, önce iki tane üçlü trabzan, sonra üç tane zincir, bir pıtırcık yapıyorum ve bir üçlü trabzan daha. Köşeyi dönebilmek için burada aralarda zincir çekmemiştik ama burada köşeyi dönebilmek için, kasmaması için yine üç zincir çekeceğim. bir, iki, üç. Döneceğim. Aynı yere batacağım ve yine önce ikili trabzan, iki tane üçlü trabzan yapacağım. Yine pıtırcık yapabilmek için üç zincir çekeceğim. İkincinin arasından geçireceğim ve bir tane daha trabzan yapıp aslında köşemi tamamlayacağım. Döndüm yine diğer tarafa iki tane üçlü trabzan yapıyorum.
Bir pıtırcık ve bir trabzan daha. Bakın köşemi de bu şekilde dönmüş oldum. Tüm sırayı aynı şekilde gidebilirsiniz ya da farklı kenarlarda kullanabilirsiniz. Şöyle göstermek istiyorum düzleyip kenar kısmını. Bakın oldukça kolay bir kenar. Hiçbir şey bulamazsanız böyle basit bir kenarda eminim örgünüze oldukça yakışacaktır. Şimdilik benim anlatacağım kısım buraya kadar. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere. Desteklerinizi esirgemezseniz sevinirim. Yeni bir kanal olduğum için desteklerinize gerçekten ihtiyacımız var. Abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ihmal etmezseniz bizi oldukça sevindirirsiniz. Şimdilik çalışmamız buraya kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kolay gelsin.